Şimdi o Keloğlan oldu. Koyunu çiğnedi.
Uzaklaş ondan.
Onu gördü. Görmediğini dediğince gördü. Dur. Dur şu büyüğü tarayayım da onları yesin.
Düz git, önüne geçebilir.
Dur dur. Dur dur. Dur bir. Biniş alacağım. Bin. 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 Bin nerede lan?
Oğlum küçükleri, büyükleri
Ben şunu bunu arıyorum. Büyüğünü arıyorum. Büyük onu yiyecek ya.
Bu taraftan git.
Bak bak derine döndüreceğim. Kafayı çarpacaklar.
O en büyüğü oğlum şu an.
Diğer en büyüğünü çağıracağım. Gel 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 gel.
O onu yer, o büyük.
Heh, heh. Ona şaka yaptım. Onu çağırıp ona gitti, ben de onu şaka yaptım. Buldum. Devam. Kuyruğunu yemem. Az açtı. Demek ki Hulk deyince kaçıyorlar. Hı? O kim lan? Lan ben eskiden öyle yapmıştım. İzle şimdi ben gör. Sabah.
Peşine takıldı bak.
Peşine takıldı tam. Olsun. Olsun bak baba. Aşık yedim. Bak bak.
Bunlar ne işe yarıyor?
Adamları güçlendirmek. Bilmek. Bir be.
Al al al, çek bunların hepsini üstüne.
Oh. Bu çekilmiyor.
Çekilmiyor mu?
Bu çok güçlü.
Çok iyisin.
Aha.
Onu da al bak, 128 var.
400 unutmayalım. Nasıl yiyeceğiz şimdi ben üçlüsünü?
Haritada gösteriyor. Şuradalar. Geldi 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 geldi.
Oha! Geldi geldi. Bak bak bak. Onun koyunu yiyeceğim. Bak aynı yer. Aynı olanların yiyorum.
Dikkat et ama yemezsin sen. O da senin peşinde, 16K'yı gördü ya.
Bana kalktı. Yüz. Kralım. Kralım. Gel lan buraya.
<laughs> Aferin Deniz sana.
Of. Az kalsın yakalanıyordum. Ama yedim sonunda.
Birinci sıradasın şu an.
Birinci sıradayım.
Al bunları.
Bak.
Bu kuyruğu nereye götürüyorsun acaba? Getir onu geri. O bizim kuyruğumuz.
Bir kuyruğumuzu alamazsın.
Şu an birinciyiz Deniz.
Aha bak yerden dördüm aynı.
Gel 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 32 gel bakayım. Gel. O kuyruğu bırak bakayım sen.
Kuyruğunu yiyeceğim. O kuyruğunu bırak.
Oo.
Oo.
Oo, kuyruğumuzu alıyor kuyruğumuzu.
Oh. Oh.
Geri getir onları. Hayırdır 32 sen.
Hayır. Hayırdır.
Sen hayır yapıyorsun.
Neden bu?
O kuyruk.
Neden bu? Neden bu? Neden bu?
Tamam daha kovalama oğlum.
Şişko.
Kuyruğumuzu büyütelim. O bizim kuyruğumuzu almasın. Dön.
Oh.
Biraz büyüyelim onu yeniden yakalarız. Onu bırak. Şunu gel. Onu şu gelsin. Şu. O büyüdü.
Büyümedi.
Büyümedi mi? Tamam onun kuyruğunu alalım biz. Onun kuyruğunu alırsak kendini de alırız. Ama o kuyruğumuzu alırsa bizi de alır, haberin olsun. Ya ona git, ona, onu bırak.
Bana gel.
Evet şimdi oldu işte.
Aha. Abi birinci sıradayım.
Gelin bakayım siz gelin. Şunların ikisini de bir al bakayım.
Hı? Sen ne yapıyorsun?
Oo 131K. Hadi şimdi gelin bakayım.
Ha, onu da yiyeceğim. Ha, onu...
Gel gel.
Gel.
Sen gel buraya gel. Ne yapacaksın oğlum onu al.
1.8 bana geldi. Onu yedim. Gel bak.
Gel bakalım sen hayırdır. 2K ile bize kafa tutuyor ya. Sen gel bakayım.
2K gibi aynı.
2K nedir ya?
2K gibi çıldırmış.
Nerede? Büyük yok mu? Şu 65'i bul.
Ha burada, ha burada.
65'i bul da onu.
Ha burada. 65. 60 ya ya hayır.
Şurada bir yerde. Şuralarda. Şurada harita var ya bak büyükleri gösteriyor harita.
Harita büyük.
Bu ne ya?
Allah Allah.
Gelmiş kafa tutuyor bize 2K.
Hayır değil bak. Bu 100 ile başlıyor. 131K.
Bizi demiyorum diğer 2K diye. <clears throat>
Hı. O 2K değil. Gel.
Gel gel. Gel 16 gel. En büyük biziz şu an oğlum. 131K'dayız.
Hayır bak en büyüğü var.
Hayır yok Deniz, 65 var.
Beyaz bak beyaz.
Tamam şu an bak birinci sırada biz varız.
O 65 mi? 65 mi o? Büyük olan 65 galiba.
165. Evet.
Şu ne yapıyor burada duruyor? Onu bir alalım ya.
Bölmüş ya. Adet etmiyor, bölük.
Şu 4000'i bir al oradan.
4000 değil bu 9000.
4K oldu. Gel gel. Heh. Yıldızları da yedir.
Yerim.
Sen 32 hayırdır ya.
Oo.
Of 128K.
Şimdi 60.
Yo 262K oldu.
Of. Of.
Önüne geleni yedeniz. Kuyruk muyruk dinleme hepsini al.
Oo bak çok hızlı bak. Hı? Gidin gidin. Para. Çok güzel para.
Bunlar ne yapıyor? Burada çıkmışlar.
Benim param var. Şimdi yedim. Bir sürü para kazandım aslında baba.
Şu an 262K'yız oğlum, en büyüğü biziz.
Hı-hı. En büyük.
O kadar oynayacağız mı 50 dakika? Çok oğlum.
Oynayacağız meşhur. Bak bak hani onu yemiştim ya. Bak bak. Gözümde peçete var. Onu yemişim. Bu olmuş. Ne kadar
Biz onu yenmemiş miydik?
Bu hala oyunda ya.
Onu bir daha yiyelim o zaman. Gel. Gel gel.
Gel gel.
Sen gel oğlum.
Nasıl da kork.
Ya, ateş almış geldi.
Ama
Ateşiyle geldi.
kuyruğumu yiyeceğim. Sen ne yapıyorsun?
16 mı?
16.
Gel bana sen gel.
Bak bak o kral. O kral olacak. Bak bak. Bu kim? Onu da yemem gerek.
Şu 16'yı bir arasana sen.
Lan o muhtaksız almış.
Şunu ayağımızın altından bir çeksen şu 16'yı. Gel gel.
Ha 32 oldu.
Olsun olsun. Gel. Gel gel gel. Şunlar da al. Ufak çıtır çerezler. Çıtır çerez.
50 dakika çek.
Bu ne yapıyor ya?
Akla kafamı kesecek. Bu çılgın.
Ayağımızın altında dolaşmasın, şunu al.
Nerede? Gel lan buraya. Kardeş. Hı. Para para. Ne yapıyor bu şu an?
Oo 131K gel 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 gel.
Gel gel. Gel karnıma gel.
Gel bakayım sen.
Of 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 of.
Of 524K.
Az kaldı. Milyona ulaşacağım. Az kaldı. Kim var karşımda?
Kimse yok. Şu an tek rakibimiz Türk Hava Yolları.
60 6 6 65. 65 nerede lan? 65'i ben.
O kaçıyor bizden bizim. Bak bu tarafta duruyor.
Bu tarafta, şu tarafa.
Biz
Gel gel gel, yaklaşıyorsun şu an. Şuralarda bir yerde. Dön bu tarafa.
yani bak şuraya.
Bak burada, burada buldum bak.
Aha.
Burada gidiyor.
Zaten oradaymış.
Gel bakayım, gelsin.
Du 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 du. Acaba
Sen gel gel.
aslında 50 dakika çekiyor. Sadece 50 dakika çekiyor bunu.
Hadi dakika mı?
Hı hı. 50 dakika. Hı hı. Bir tıya daha rol açacağız.
65 orada, önüne bak, onu alalım.
Dur. Dur baba.
Hı, bak burada, gel gel.
Vagonu yok bunu. Hiç.
Gel bakayım sen gel.
Gel gel. Gel. Ben senden daha büyüğüm.
Gel gel bak, bir de karşımıza geliyor ya Allah aşkına.
Bu ay koca ayı gibi.
Neyine güvendi acaba? Şu an ne var ki?
Hani 50 dakika çekeceğim ben bunu.
Şu an bir şey kalmadı ki. Aa, 262K var ha Deniz.
Aha. Aha.
Gel gel, bu aşağıda gel.
Aşağıda evet.
Şurada şurada.
O da oradaydı boş.
Onun da bir ifadesini alalım gel.
Yani burada değil.
Gel gel, şu an yaklaşıyorsun.
Bunu yiyorum.
Onları al, önüne çıkanları al.
Onu yemeyeceğim.
Şuralarda bir yerde gel. Burada.
Tamam.
Yaklaştım.
Geldik galiba. Bana şaka mı yaptın? Bu ne?
Nereye gitti o ya? Şurada mı yoksa? Şu tarafa gel bakayım.
Al şimdi gör. Baba.
16 şöyle gel.
Baba bak. Bak bir olmuş. Al. Bak bu da aynı olmuş.
524 olmuş ha o da, bak nasıl kaçırdık onu ya, bulamadık ki. Dikkatli ol.
Hiç bakmam gerekiyor.
Kuyruktan girerse bize yenebilir.
Baba. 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 Ben hatırlıyorum.
Şunları al, şunları ayağımızın altından çek.
Dur. Dur, speed var mı bunda? Speed. Aha. Aha da kestim. Sen doğatlı. O muydu?
524 büyürse sıkıntı ha, büyütmemek lazım onu.
Emo bir emo yandı. O bizi arar. Bir daha. Sen ne yapıyorsun?
Şu 8000'i bir alsana, önümüzden çekilsin o.
Yandık yandık. <gasps> Ama yandık.
Oo, 1M oldu.
Abo abo.
Nasıl oldu ya o 1M? Bizim de olmamız lazım. İkinci sıraya geçtik. Olmadı ki.
Şimdi.
Neyse toplayalım bakayım. Ha, al bunu, al bunu, bunu, bunu al.
Oh bunu.
Tamam. Siz gelin bakayım siz. Şurayı da topla.
Az bit bit. Yardım et. Biz şu adamın yardım et bulmam.
Nerede bu 1 milyon ya? Biz niye bulamadık onu?
1 milyon.
Aşağılarda.
Bak şaka yapma, onlar sadece küçük olanlar.
Büyük olan da var burada bak.
Ona geldim ya. Bak bu büyük olan işte. Şaka mı yapıyorsun? 2M olunca yandık biz. Vallahi. Nerede? Nerede? Hala bir yerinden geçmiyor. Bir şey olmaz, yesinler ya. Çağır. Nerede?
Hı, şu 4000'i bir alalım.
Tamam. Ben biri 1 milyonlardı.
Sanki o 1 milyon da bizden kaçıyor. Nerede ya?
He. O bizi yılan sandı galiba. Bize geliyor diye o benden kaçıyor.
Aa,
Gizli yerden yiyor o blokları. O kaçmasın.
şu 4'ü alalım. <clears throat>
Baba, aslında sana bir şey diyeceğim. Bu çıkmayacak. Önümüze vallahi çıkmayacak.
O nasıl bir K oldu ya? Bizden büyükleri nasıl yakaladı ki o?
Bildim bak. Bak bu aynısını. Bu da aynı.
Aşağı doğru git ya. Git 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 aşağı in. Aşağı in.
Al şunu.
Ne ki onlar?
Diamond mı? Diamond. Elmas.
Toplasaydın elmasları niye bıraktın? İhtiyacımız var.
Bir şey olmaz ya. Elmasımız zaten çok.
Şu 8'i al bakayım. Önümüzden çekilsin.
Az kaldı.
Şunları topla oğlum. Bunlar da büyük lan.
Yakaladık gibi. Baba, bu neden öldü?
Nerede oğlum bir M ya?
Ne? İki M olunca ya.
O da büyüyor şu an.
Ya. Şunu alalım. Oha!
Hı.
Oha!
Geldi geldi.
Lan lan bu bizi yiyecek. Biz bitti. Kaç. Lan. Burada speed yok mu? Biz yandık baba. Koç. Demekli oymuş birem. Yandık. Peşinde mi? O bana şaka mı yapıyor baba?
Oğlum birden önüne çıkabilir ha, dikkat et.
Aha. Kaç kaç. Al al. Al bunu. İnşallah çıkar. Hayır. Hayır.
Bak geldi, seni yiyecek ha.
Ben onu alsam bile beni yakalar. Hayır. Kuyruğumu alamazsın.
Kuyruğu da çok büyük değilmiş ki.
Benimki de az. Ama sıkıştı.
Sıkıştı mı, bilerek mi yaptı?
Ah. Bilerek yaptı. Hadi bana şaka yapıyor. Hala bitmedi anne.
Şu an ikinci sıradayız.
Öleceğim öleceğim. Dur anne.
Bir M'nin peşindeyiz.
Öleceğim. Öleceğim, yapma.
Yani şimdi kuyruğunu ele geçirmen lazım.
Aa. Kaptan bu benim için.
Şimdi kuyruğunu ele geçirirsek onu yeneriz.
Galiba onu sıkıştırmamı gerekiyor. Sonra hemen onu koyuyorum.
O da senin peşinde ama. Biliyor senden büyük oldu.
Baba bak ne yapıyor. Bunu böyle yapıyor böyle. Baba bak. Bak bana şaka yapıyor. Gelemezsin. Hayır. İzin vermiyorum. Bak izin vermiyorum. İzin ver. Anne 50 dakika çekeceğim. Dursana.
Peşinden dolan tam yine uyanık hemen dönüyor, baksana biliyor.
Uyanık bu, uyanık.
Bak bak bak.
Kuyruğu mu büyük olduğunu sanıyor. Ben
Zaten onun kuyruğunu alsan onu yeneceğiz.
beni domates sandı, domates. Buran domates ya. Beni domates sandı. Şimdi bu abi bebe. Ben nereye kaçacağım? Ben nereye? Nasıl kaçtı bak bak.
Hadi.
Bak şak. Hadi.
Az kalmıştı.
Of kalmıştı. Bak. Bak bak şakadan yapıyor. Hayır yemezsin. Yemezsin diye kuyruk. Bak bak böyle yapıyor böyle. Bak bak gördün mü baba? Oh.
Deniz birden dön.
Hayır.
<laughs> Şimdi.
Oh. Hayır.
Hadi be.
Onu da yedi. Ha, ben tek kaldım. Ben tek kaldım, ne yapacağım baba?
İşte onu bir alsan sen yeneceksin onu.
Bu çok burnuna bak ya.
Şimdi evet. Çok iyi oldu. Bunları al al al, ona bırakma.
Kaslıyım artık.
Tamam, lider sensin hadi. Deniz artık bitirebiliriz.
Dur. Dur anne. Anne sen yanıma otursana.
Oyunu lider bitiriyor.
Anne.
Oyunu lider bitireceğiz. Hadi bakalım.
50 dakika. Al, bu sefer 70 dakika çekeceğiz.
Ama çok iyi oynadın Deniz, bravo. Çok iyiydi.
Uhu.
Bak ikem olursa ya.
Uhu.
Bu gene kayboldu.
Evet.
Aysa.
Süpersin. Süpersin. Tebrik ederim seni.
Bence o orada mı?
Bilmiyorum. Hayır, sen baştasın. Tacı almışsın.
Bir şey olmaz ya direkt.
Evet. Oyunu lider bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapın, beğeni yapın. Sizleri çok seviyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Yeni oyunlarla geliyoruz.
Evet.